Şu an Mustafa Kemal Sağlık Meslek Lisesi'nde Eryaman'da rehber öğretmenlik yapıyorum. E, açıkçası böyle bir eğitime katıldığım için de e, başta özellikle açılımı gördüğümde, otizm olduğunu gördüğümde e, hocama da söyledim, çok mutlu oldum. Çünkü konuyla ilgili e, hem rehber öğretmen olarak hem de diğer branşlarda çok büyük bir eksiklik olduğunu düşünüyordum açıkçası. Eğitime geldiğimde gördüğüm e, iyi bir yapılan, yani yapılandırılması çok e, sağlam bir eğitim olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok eğitimlere katılıyoruz. E, hocamız, e, Uğur hocamız da çok alanında gerçekten çok başarılı uzman ve bizleri çok iyi motive eden bir süreç sağlıyor. Çünkü e, reysen atanarak geldik biz bu eğitimlere e, ve sabahtan işte uzun e, uzun uzak mesafelerden geliyoruz buraya ve uzak mesafelere gidiyoruz. Ama açıkçası herkesin çok memnun olduğunu gözlemliyorum konuşmalarda, aralarda, öğlen aralarında diğer gruplarla etkileşime girdiğimizde. Eğitimin çok yarar sağlayacağını düşünüyorum açıkçası bir rehber öğretmen olarak. Çünkü bizlere özel eğitim alanlarıyla ilgili hani biz toplantılarda öğretmenlere açıklayıcı bilgilerde bulunuyoruz kaynaştırma öğrencilerimizin türlerine göre ama açıkçası bizler ne kadar bu konuda çok detaylı bir bilgiye sahibiz, bu da çok tartışılır. Bizlerin yani diğer arkadaşlara da daha fazla yardımcı olabilmesi adına da faydalı olacağını düşünüyorum. Aslında daha da yelpazenin genişlemesi, mesela biz bizim okuldan sadece iki öğretmeniz, keşke daha fazla öğretmene ulaşabilse diye de düşünüyorum açıkçası. Yani özellikle şu çok dikkatimi çekti. Genelde eğitimlere gidersiniz, işte oturursunuz, öğretmen e, hani anlatım tekniği kullanılır, işte öğretmen anlatır ve siz dinlersiniz ama burada etkileşim halinde öğrenciyi etki, yani öğrenciler, yani bizler etkinlikler içerisinde e, yani aslında o kadar iyi öğreniyoruz ki farkında olmadan e, o çok önemli bence. Yani eğitimin içeriğinde hani sadece bilgi aktarımı değil, aynı zamanda etkinliklerle birlikte öğretmenlerin de bu süreçte e, bilgi yapılandırması yönünde çok etkili olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu eğitimde hani beş günlük bir eğitim süreci, hani düşündüğünüzde böyle açıkçası ben bir rehber öğretmen olarak ve birçok arkadaşım bu eğitim bitmesini istemiyoruz. İlk defa böyle bir şey hissettiğimi düşünüyorum uzun süreden beridir. Öğretmen, yani sınıf dinamiği çok iyi hazırlandı, sınıfın dinamiği çok iyi hazırlandı. Tabii ki bundaki en önemli araç da öğretmenimiz, Uğur hocamız. Öğretmen faktörünün çok önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
E, sınıf, tüm sınıfın katıldığını gözlemliyorum. Bu çok önemlidir. Yani rehber öğretmenler biraz da aslında gözlemlerler. E, sınıfta belli bir grup katılır ama bizim bu sınıfımızda şu an bütün sınıf içinde aktif bir şekilde ve eminim ki otizmle ilgili neler yapılması, otizmin ne olduğuyla ilgili kafalarında çok güzel bir bilgi dağarcığının oluştuğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, şimdi öğretmenimizin de söylediği üzere şey, programımızın başında e, yelpazesi çok geniş bir eğitim e, programı aslında bu BEGEP'in şu an hazırladığı programda. Ben e, ülkemize bu konuyla ilgili hani e, kitapsal değil de daha çok uygulama alanında aslında bilgi eksikliği olduğunu düşünüyordum bir rehber öğretmen olarak. Tabii ki faydalı olacaktır. Hiçbir bilgi faydasız değil, yani faydasız olamaz zaten. Tüm bilgi, tüm eğitimler, her zaman söylerim bunu, mutlaka bize bir yarar sağlar açıkçası. Bu eğitimde e, amacına ulaş, ulaşılabilecek bir eğitim olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani daha çok yaygınlaştırılması gerektiğini, daha çok öğretmeni, yani mesela bir fizik öğretmeni, bir İngilizce öğretmeni olması benim çok hoşuma gitti. Ha, sadece rehber öğretmenler almasın, diğer öğretmenlerin de farkındalığı, yani farkındalık oluşması açısından e, tüm alanlarla ilgili, sadece otizm için söylemiyorum, tüm e, bu BEGEP'teki programlar için özellikle farkındalık oluşması açısından öğretmenlerin hani çok uzak kalmamaları açısından yaygınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum ve yararlı olduğunu düşünüyorum. E, özellikle rehber öğretmen olmamız sebebiyle hani otizmli mesela okuldaki öğretmen arkadaşlarımızdan, etrafımızdan bize o kadar çok dönütler oluyor ki hani biraz da güven telkin ediyor olmanız, bu konuyla ilgili sizden beklentileri de bazen yüksek olabiliyor, bilebileceğinizi düşünüyorlar. Bana bu konuyla ilgili gelen çok kişi olmuştu ve ben nereye yönlendireceğimi, ne yapmam gerektiğini bilmiyordum açıkçası. Ya şimdi bu eğitimde bugün dedim ki hatta hocam bize videolar izletti. Mesela şimdi eve gidince bir arkadaşımı arayacağım, o videoları söyleyeceğim. Yani belki de bir kişinin hayatında çok olumlu bir sayfa açacağım ve biz bize soruluyor bu tip programlar, öneriler. Yani biz burada şu an ben bilgimi başka arkadaşlarımla etrafıma paylaşacağım için de açıkçası çok mutluyum. Hani otizmle ilgili hep kafamda meraklarım vardı, yanlış bilgilerim olduğunu gördüm. Ya, yanlış bilgilerimin olduğunu ve burada daha e, yapılandırılmış, e, daha gerçek bilgiye ulaştım. Yani kaynağından bir bilgiye ulaştım. Çünkü eğitim alanında içerisinde olan bir e, hocamız geldi ve eğitimimizi verdi. Otistik iki öğrencim oldu. Kimi zaman nasıl davranmam gerektiğini bilemiyordum. Yani şimdi tekrar bir otistik bir öğrencim olduğu zaman nasıl davranmam gerektiğini, ne yapmam gerektiğini çok daha iyi bileceğim ve çok daha bilinçli hareket edeceğim. Mesela ben bugün şimdi eve gittiğimde çok yakın bir arkadaşımın oğlu otistik, ben o sayfaları onu kendisine söyleyeceğim. Ya bu belki o başka birine, o belki başka birine. Bu bir zincir işte. Yani zincirin bir parçası olmak da önemli.